Tarafa oynadı. Oyunun yönünü değiştirdi. Volkan'a. Volkan aldı. Volkan ceza alanına baktı. Kesti topu. Ceza alanı ve gol! Gol Emrecan! Emrecan, Emrecan. Emrecan Üzümcü. Recep Yaşar. Recep'ten Hakan. Hakan aldı. Döndü yüzünü. Emrecan'ı bulursa tehlike. Emrecan. Emrecan çok süratli bir oyuncu. Sağ çizgiden gol vuruşu da var. Emrecan karşı karşıya vurdu ve gol! Vurdu ve gol! Dakika yetmiş bir. Gol Emrecan. Emrecan attı. Volkan hatalı bir pas ama top Bolvadin'de. Emrecan. Emrecan'dan müthiş bir hareket. Emrecan ikinci harekette müthiş. Yusuf Bolvadin hızlı hücum şansı yakaladı. Arasan. Arasan açık alanda Hakan'a verdi. Offside yok. Arka direkte koşu var. Emrecan geldi. Gol mü geliyor? Evet, gol gelebilir. Emrecan aldı. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Emrecan'ın golü. Dakika seksen. Dakika seksen. Şampiyonluk geliyor. üç oldu. Emrecan attı. Emrecan attı, üç oldu. üç.